Efendim selamlar, saygılar sunuyoruz. Şu anda çok yanımızda Kırım'ın aksaçlarından, Kırım'ın başbuğlarından Mustafa Cemiloğlu var. Yanı başımızda böylesi güzel bir atmosferi, güzel bir kareyi paylaşmaktan Söylem Haber Ajansı olarak çok mutluyuz. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar.
Efendim diplomasi forumu için Antalya'daki görüşmelerinize geldiniz. Buradaki gelişmeler, konuşmalar, görüşmeler devam ediyor. Ve Rusya ile Ukrayna'nın saldırısı da devam ediyor biliyorsunuz. Neler söylersiniz buradaki görüşmelerle ilgili ve Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili birkaç cümle alabilir miyiz?
Durum çok zor. Kayıplarımız çok. Ama düşmanlarımızın kayıpları daha fazla. Bilmiyorum ne kadar daha devam edecek bu. Şimdi Kiev'i kuşattılar bunlar. Sivil insanların büyük çoğunluğunu çıkardık ama daha çok var orada. Bizim Cumhurbaşkanımız Zelenski söylediğine göre Kiev'i onlar yalnız hepimizi öldürdükten sonra alabilirler. Allah korusun onları. İşte durum böyle.
Efendim ben şunu merak ediyorum Sayın Başkanım. Yani Kırım Türkleri adına ülkemizde çok sevilen bir isim Mustafa Cemiloğlu. Yani Kırım mücadelesinde hayatını ortaya koymuş, yıllarca cezaevinde yatmış ve bu mücadeleden yılmadan, usanmadan hala dimdik bu konuda savaş veriyorsunuz. Peki geçen diplomasi forumunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Kırım'da eğer Avrupa ülkeleri zamanında ses çıkarsaydı şimdi Ukrayna bu durumda olmazdı söylemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kırım'ın yasa dışı ilhakı başta olmak üzere Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü hiçe sayan gayrimeşru adımları biz Türkiye olarak reddediyoruz. Kırım'la ilgili net tutumumuzu 2014 yılından bu yana her vesileyle ifade ettim, ifade ettik, her zeminde açıkça dile getirdik. Gerek Rusya Federasyonu'yla gerekse Ukraynalı dostlarımızla yaptığımız tüm görüşmelerde bu meseleyi hep gündemde tuttuk. Şimdi söylüyorum. Eğer 2014'te Kırım'ın işgaline tüm Batı, tüm dünya ses çıkarmış olsaydı acaba bugünkü tabloyla karşı karşıya kalır mıydı?
Çok doğru söyledi ama ben derim ki 2008 yılında Ruslar Gürcistan'a girdikleri zaman eğer Kırım'ı işgalinden sonra uygulanan yaptırımlar uygulansaydı, hiç olmadıkta o kadar tepki olsaydı belki de Kırım'ı almazlardı. Kırım'ın işgalinden sonra şimdi uygulanan yaptırımlar, tepkiler olsaydı belki bugüne gelmezdik. Yani söylemek istediğim, Batı ülkeler çok geç kalıyorlar.
Efendim, Batı ülkelerinin şu andaki yaptırımlarını Zelenski'yi yalnız bıraktıklarını düşünüyor musunuz?
Yalnız bıraktı demek doğru değildir. Çünkü gerçekten de çok destek veriyorlar ama geç oldu. Biz istediğimiz zaman yeterli kadar bize silah vermiş olsaydılar, hava korunma sistemleri vermiş olsaydılar bizim çok şehirlerimiz şimdi böyle durumda olmazdı. Ama maalesef geç kalıyorlar yine de.
Evet.
Şimdi bizim esas talebimiz tepemizi kapatsınlar, havaalanını kapatsınlar. Ama onlarda korku var. Eğer Savaş var.
Üçüncü Dünya Savaşı çıkar diye. Peki efendim, Türkiye'de iki ülkede bizim sınırımız, komşumuz, ithalatımız, ticaretimiz, farklı bağlarımız var. Ve sınır komşusu olmamız nedeniyle Türkiye'nin diplomasi ilişkilerinde çok önemli bir rol oynadığını iki ülkenin, Rusya ve Ukrayna'nın Dışişleri Bakanlığı burada ağırladılar. İlk kez bakan düzeyinde burada görüşme oldu. Türkiye'nin durumunu, tutumunu, duruşunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye daima eline geleni bize destek veriyor. Kırım işgalini tanımadı, o Ukrayna toprağı dedi. Şimdi darbeyi de haksız tanıdı. Ama bak, bilirsiniz, karşımızda diplomasiden anlayan bir ülke değil. Onlar yalnız güç anlıyorlar. Maalesef ona karşı gerekli kadar güç göstermedik.
Peki efendim, Kırım'da 2014 yılında kurşun atmadan Kırım Rusya'nın işgalinde hala. Peki Ukrayna'da aynı atmosfer devam eder diye birkaç günde girip çıkarız mı zannetti Rusya? Yani böyle bir direniş bekliyor muydu? Beklemiyordu herhalde. Ukrayna'dan.
2014 yılı ve şimdiki durum arasında büyük fark var. 2014 yılında aslında bizim ordumuz yoktu demek mümkün. Bizim parlamentomuzda bu olaylar olup geçtikten sonra Savunma Bakanı konuşma yapmıştı. Dedi ki Formal olarak bizim silah kuvvetlerimizde 40 bin kadar asker var. Ama praktik olarak 6 binden fazla değil. 6 bin askerden bu kocaman bu Rusya Federasyonu'na karşı savaşmak mümkün değil idi. Ama nasıl da olsa senin toprağına düşman girdiği zaman o düşmanın askerlerin sayısını saymayacaksın, savaşacaksın. Maalesef o zaman gerekli kadar tepki olmadı. Kırım'da bizim insanlarımız hazırdılar bu savaşa ama ellerinde ne silah vardı ne bir şey. Hem de Kiev'den emir de gelmedi. Ama şimdi epeyce güçlü askerlerimiz var. 240 bin kadar askerimiz var. Sonki zamanlarda böyle yetkili silah da yolladılar. Ama yine de Rusya'nın gücünden kıyas edecek olsa bizim gücümüz 5-6 kez daha az. Ama bizde avantajımız şu ki bizim askerlerimizde motivasyon var, vatan sevgisi var.
Azim var, inanç var.
Evet, inanç var. Şimdi hep çocuklar bile, kadınlar bile elini silah alıyorlar vatanlarını korumak için. Ruslarda bambaşka. Onların sistemi Stalin zamanındaki olduğu gibi askerleri öne gönderiyorlar, ardlarında da kontrol. Bir kimse geri kaçacak olsa onu atıp öldürüyorlar. Böyle vahşi bir sistemleri var.
Efendim Kiev yani Ukrayna ne kadar dayanır daha? Bölgeyi iyi tanıyan birisi olarak.
Çok direnecek, maalesef çok kurban da olacak. Ama tam ne kadar ne gün bilmiyorum. Onlar 24 Şubat'ta Ukrayna'ya girdikleri zaman biz aldığımız malumatlara göre onlar 3 günde Kiev alacaklardı. Cumhurbaşkanı ya öldüreceklerdi ya onun yerine bir kokla Cumhuriyet Cumhurbaşkanı koyacaklardı ve gerekli şartları imzalamaya mecbur edeceklerdi. Ama becerip olamadılar. Şimdiye güne bugünkü malumatlara göre onların 13 bin ölüleri var, asker ölüleri.
Evet.
Yüzlerce tanklar, helikopterler, daha 37 bin insanları yaralı. Yani Ukrayna'ya giren askerlerin üçte biri etkisiz hale getirildi. Ama ne kadar daha sürecek insanları, onlarda insanlar çok. Ardı sıra hayvanları gibi haydiyorlar bizim toprağımıza, ölüme gönderiyorlar. Hem dikkatimizi çeken şu ki çok bu Rus olmayan, etnik Rus olmayan başka bölgelerden adamları getirip ölüme haydiyorlar.
Yani paralı askerler yine sahada.
Paralı askerler daha görmedik onları ama aldığımız malumatlara göre Suriye'den getiriyorlar.
16 bin.
Böyle.
Peki Putin Ukrayna'dan olmazları mı istiyor? Yani NATO'ya üye olmayacaksın, silahlanmayacaksın, Kırım'ı tanıyacaksın gibi. Yani olmazları mı? Savaşı sürdürebilmek için Ukrayna'nın kabul etmeyeceği istekleri mi istiyor efendim?
Bir hafta önce biliyorsunuz Belarusya ve Ukrayna sınırında görüşme oldu. O görüşme delegasyonda benim yardımcım ve danışmanım Rustem Umerov da vardı. Onların şartları Kırım Yarımadası Rus toprağı olduğunu tanıyacağız. Onlar kurdukları bu kukla cumhuriyetler, Donetsk, Lugansk cumhuriyetleri tanıyacağız. Avrupa Birliği'ne girmek ve NATO üyesi olmak isteğimizden vazgeçeceğiz. Silahlarımızı teslim edeceğiz. Yani saçma, hiçbir şekilde kabul edilmeyecek şartlar. Onun için bizim delegasyon dediler ki biz bu konuları sizlerle şimdi konuşmuyoruz. Sadece biz ateşkes konusunda sizlerle müzakere etmek için geldik. Ateşkes aslında size de lazım. Hiç olmadıkta bizim sokaklarımızda yatan cesetlerinizi toparlayıp toprağa verirsiniz insancasına. Ama razı olmuyorlar. Ateş devam ediyorlar.
Peki efendim, Kırım'da Rusya'nın ortaya sergilediği şiddet, zulüm devam ediyor. Orada da yüzlerce insanın cezaevlerinde sırf duruşundan dolayı, Kırımlı oluşundan dolayı, Kırım Türk'ü oluşundan dolayı, Rusya boyun eğmemeksinden dolayı cezaevinde olan yüzlerce Kırım Türk'ü olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Aslında bu baskılar işgalin birinci gününden başlandı. İnsanları içeri attılar. Birçok insanlarımızı kaçırıp öldürdüler. Hiç hep bu demokratik serbestlikler ortadan kaldırıldı. Yani diktatör rejimi, Sovet rejiminden daha bir beter bir rejim kuruldu. Bizim halkımızın oranı orada %13 civarında. Ama hapise, içeriye atan insanlarımızın oran olarak %70'i 80'i biziz. Çünkü Kırım Tatarları işgali kabul etmediler. Ukrayna toprağı dediler. Siz buradan gideceksiniz dediler. Böyle de. Onun için şimdi Kırım'da bizim halkımız için en çok büyük baskı. Bu savaş başlandıktan sonra bizim gençlerimizi askere almaya başladılar. Ukrayna'ya, savaşa. Kendi kardeşlerini Ukraynalıları öldürmek için. Maalesef öyle oldu. Biz de o Kiev'den sonra müracaat ettik vatandaşlarımıza. Sakın gelmeyiniz buraya. Buraya gelseniz ya ceset olacaksınız ya katil olacaksınız.
Yani kendi vatandaşına, kendi insanına kurşun sıktıracaklar.
Evet, böyle. Bizi teklif ettik. Siz orduya gitmeye reddetiniz. Hapse atsalar hapse gitiniz ama askere gelmeniz. Şimdi sonki aldığımız malumatlara göre Kırım Tatarları almıyorlarmış diye. Bundan da gayrı biz dedik ki eğer nasıl da olup sizi orduya buraya getirseler yollarını arayınız da Ukrayna'ya teslim olunuz. Bundan çok sakındılar galiba da sonki zamanlarda bizimkilerini almıyorlar askerlikte.
Efendim, Kırım'da devlet başkanlığı yaptınız, parlamento üyeliğiniz var Ukrayna'da. 84 yaşında, Allah nice sağlık, mutlu yıllar temenni etsin ama hep bu davada bulunduğunuz çizgide mücadelenizi sürdürüyorsunuz. Peki Rusya'nın Ukrayna ile başlayan hedefi, aslında esas hedefi neresi? Yani 3. Dünya Harbi mi çıkarmak veya başka yerde mi gözü efendim?
Üçüncü dünya çıkarmak, bu tehlikesi, atom silahı kullanmak, %99'u bu şantaj. Maalesef Batı ülkeler bu şantaja kaplanıyorlar. Onların maksatları açıktan açık işte eski Sovyetler Birliği'ni yine de toparlamak, Sovyetler Birliği olmasa da işte başka bir şekilde kendi imparatorluğunu kurmak. Bu niyetlerine, amaçlarına ulaşmak için mutlaka elbette onlara Ukrayna lazım. Ukraynasız bu imparatorluk olmayacak. Onun için şimdi bütün gücünü Ukrayna'ya bıraktılar. Bakalım ne olacak? Ben eminim ki amaçlarına ulaşıp olamayacaklar.
Evet. Son birkaç sorum var. İnsani koridor konusunda da ciddi bir skandal yaratıyor sürekli Rusya. Hastaneleri vuruyor, okulları vuruyor, ana çocuk sağlığı yerlerini vuruyor, çocukları öldürüyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bir savaşın postmodern hali mi?
Rus propagandasına baksak Putin ardı sıra yalan söylüyor. Biz sivil insanlara ateş açmıyoruz, yalnız stratejik noktalara vuruyoruz. Dün doğum evini ateş